Arkadaşlar e, yer dolu dedi. O yüzden e, bölüm biri yine çekeceğim. E, bölüm bir devam ediyor. Ye- yer doldu. Ama şimdi devam ediyoruz. Tarladan şey isterseniz alabilirsiniz. Tamam, buyurun. Alın. Allah! Oh be. Sonunda yeni bir evim oldu.
Ben de izledim burayı nasıl geç ben de izledim burayı nasıl.
Arkadaşlar kardeşim yanıma geldi. Hocam siz de ama evden çıkın. Lan bu benim evim artık. Evet bakın. Bir ses geldi. Ulan seni ben burada var ya. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, videonun e, sonuna geldik. Daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bölüm iki yakında gelecek. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz, bay bay.